Evet, herkes hoş geldi. Sefa geldi.
Mert'e
Sen anlat. Böyle böyle çift istiyoruz sadece diye. Gelecek kişiler.
Görünmüyoruz ama.
Hı.
Hı, görünüyor. Çift istiyoruz.
Kamerada kendini gösterebilecek. Yok karım uyuyor, yok çocuğu uyutmaya gitti, yok onu yaptı, yok bunu yaptı. O ayakları geçin. Delikanlı gibi çiftseniz buyurun gelin. Skype adresim yazıyor yayın isminde. Tekrar edeyim.
Selam. Düştü.
Hı. Bir daha. Kapatma ya.
Hı?
Kapatma. Niye kapatıyorsun?
Kapatmıyorum, dur.
Dön işte. Şöyle yap dur. Skype'ye dönmek istiyor değil mi?
Yok yok, tamam.
Hı. Skype izleyip seyretmek için böyle elinde yarrağıyla bekleyenler delikanlı kanlı oluyor zaten. Evet. Karşılıklı, karşılıklı kamerada görüşebileceğimiz çiftleri Skype'de bekliyoruz.
Çift.
S S A e, T R T Y.
Evet. Burada yazıyor zaten. Teyit veririz, direkt açarız görüntü.
Hı hı.
Sen kendi götünü sik önce.
Hı.
Sakızını sikeyim demiş.
Zoruna mı gitmiş acaba?
Göt veren.
Hı?